Merhabalar tekrardan. Bir önceki, hatta bundan birkaç önceki videoda biraz hep şeyden bahsettik. Lisans, işte liseden mezun oldum, üniversite yerleşimi nasıl oldu vesaire. Biraz da yüksek lisansa değinelim. Ben üniversiteyi Türkiye'de bitirdim veya bir başka yerde bitirdim. Türk vatandaşıyım veya başvuru şartları neyi gerektiriyorsa. Ben yüksek lisans eğitimimi Almanya'da almak istiyorum. Ne yapmam lazım? Başvuruya geç kaldım mı? Şartlı kabul, yani hazırlık alabilir miyim? Ne olur ne biter? Öncelikle şunu söyleyelim. Yüksek lisansı her bölümde düşünebilirsiniz Almanya'da. Sadece her bölümün kendine göre kriterleri olduğunu hesaba katın. Genel olarak 2.70-2.75 civarı bir diploma notu istenir. Üniversite diploma notu. Ama mesela işletme, ekonomi gibi bölümler için 3 istendiği de oluyor. Çünkü dedik ya, Almanya ekonominin, finansın merkezi, Mark dedik, Euro dedik ilk videolarımızda. Ne olacak? Ekonomiye yön verecek bir toplum tabii ki eğitimde de belli bir başarı kriteri isteyecek. Bununla beraber yüksek lisans başvurularında doğrudan bölüm başvurusu için tabii ki iyi bir Almanca lazım. İyi bir Almanca dediğimiz C1, C2 seviyesinde sertifikalanabilecek şekilde. Bunların dışında da yine şartlı kabul, yani hazırlık eğitimine gidebileceğiniz üniversiteler mevcut. Fakat bunların araştırmalarının çok iyi, çok doğru yapılması lazım. Çünkü yüksek lisans lisans gibi değildir. Tabii ki değil. Onu siz de biliyorsunuz. Şu açıdan söylüyorum. Yüksek lisans niye lisans gibi değil? Çünkü siz yüksek lisans başvurusu yaparken sizden bir staj deneyimi istenebilir, iş deneyimi istenebilir. Bölümlere göre ikinci, üçüncü bir yabancı dil istenebilir. O alanda belli bir süre işte atıyorum uygulama yapmış olmanız istenebilir. Dolayısıyla yani ben lisansı bitireyim, al bu benim diplomam verdim. Öyle olmuyor. Durumlar biraz daha farklı. Örneğin işte işletme ekonomi mi bitiriyorsun? Ne yapacaksınız? En azından ekonomiyle ilgili muhasebe departmanında çeşitli veya işte farklı departmanlarda, sadece muhasebe olarak bakmıyorum da bankada olur, başka şey de olur. Çeşitli departmanlarda iş ya da staj deneyiminizin olması lazım. Yani sadece diploma notu da yetmiyor. 3,5 olur ama yine sizden bazı farklı şeyler isterler. Dil dedik mesela. Örneğin işte tarih mezunuyum, sanat tarihi yüksek lisansı yapacağım. Öyle direkt yapamayız. Yaparız ama Latince de bilmek lazım mesela. Veya İtalyanca veya Yunanca, başka ikinci bir diliniz varsa güzel, rahat. Hatta yabancı dil, bu yüksek lisansa başvuru hazırlık sürecinde daha fazla yabancı dil öğrenen bir sürü öğrenci var. Ben diyor yüksek lisans eğitimi Almanya'da almak istiyorum. Dil şartıysa dil şartı, burada kursa giderim veya ne bileyim siz bana Almanya'da şartlı kabul başvurusunu bunlar olmadan yapabiliyorsanız ben gideyim orada bir başka kursta alayım gibi bir sürü soru geliyor. O yüzden yüksek lisans eğitiminde diploma notuyla beraber diğer şartların da önemi çok. O yüzden biz diyoruz şimdi ofislerimize gelin, ofislerimize gelin dememizin sebebi gelin bize içinizi dökün, ben şöyle bitirdim, şu kadar biliyorum derdinizi anlatın. Bizim operasyon birimimiz araştırsın güzel güzel, desin ki bak Şöyle şöyle şöyleymiş. Bu kadar bir dil veya bu kadar bir yetkinlik lazım. Siz de onu bilin. Ne boşa hayal kurun ne zaman harcayın ne de elinizde bir imkan varsa imkandan olun, fırsattan olun. Böyle güzel güzel araştırmalar yapılsın. Uygun bir planlama, programlama çıkılsın. Şöyle hani şu yeterlilik lazım. Şu tarihte başvuru yaparız. Şu tarihte tahminen vizeni de alırsan Almanya'ya gidersin. Yolun açık olsun diyebilelim en azından. Tamam. Yüksek lisansla ilgili biraz daha dikkatli ilerlemek durumundayız. Teşekkür ettim dinlediğiniz için.